Elçi Pavlus'un Romalılara Mektubu, Bölüm 13. Her can başta bulunan kudretlere boyun eğsin. Çünkü Allah'tan olmayan kudret yoktur. Var olan kudretler Allah tarafından atanmıştır. Bu nedenle kudrete karşı her kim direnirse Allah'ın tertibine karşı direnmiş olur. Ve direnenler üzerlerine yargıyı giyecekler. Çünkü yöneticiler iyi işlere değil ama kötü işlere korkudurlar. Kudretten korkmamak ister misin? İyi olanı yap ve onun övgüsünü kazanırsın. Çünkü sana iyilik için Allah'ın hizmetkarıdır. Ama eğer kötü olanı yaparsan kork. Çünkü kılıcı boş yere taşımıyor. Çünkü Allah'ın hizmetkarıdır. Kötülük yapan üzerine gazap etmek için öc alıcıdır. Bunun için yalnız gazap nedeniyle değil ama vicdan nedeniyle de boyun eğmeniz gerekir. Çünkü bunun için de vergi ödersiniz. Çünkü her zaman gayretle devam ederek tam bu iş için Allah'ın hizmetkarlarıdırlar. Bunun için vergi hakkı olana vergiyi, gümrük hakkı olana gümrüğü, korku hakkı olana korkuyu, saygı hakkı olana saygıyı, herkese hakkını verin. Birbirinizi sevmekten başka hiçbir adama bir şey borçlu olmayın. Çünkü başkasını seven yasayı yerine getirmiş olur. Çünkü bu, yani zina etmeyeceksin, öldürmeyeceksin, hırsızlık yapmayacaksın, yalan yere tanıklık etmeyeceksin, açgözlülük etmeyeceksin ve başka emir varsa şu sözde özetlenir: komşunu kendin gibi seveceksin. Sevgi komşusuna kötülük etmez. Onun için sevgi yasanın yerine getirilmesidir. Ve şunu da, yani zamanı biliriz ki artık uykudan uyanmak saatidir. Çünkü şimdi kurtuluşumuz inandığımız zamandan daha yakındır. Gece geçti, gündüz yaklaştı. Bunun için karanlığın işlerini üzerimizden atalım ve ışığın silahlarını kuşanalım. Çılgınca eğlenceler ve sarhoşlukla değil, ahlaksızlık ve sefahatle değil, kavga ve kıskançlıkla değil ama gündüz gibi dürüstlükle gezelim. Ama Rab İsa Mesih'i giyinin ve tutkularını yapasınız diye et beden için hazırlık yapmayın.